Yaparsa AK Parti yapar. Bakın.
Bu devlete, bu mazota, bu gübreye, bu işçiye, bu da rezil çiftçiye.
Bunun durumu daha kötü bu garibanın. Artık tek tek alabiliyoruz. Ama eski Türkiye'de kilo kilo alırdık. Yaparsa AK Parti yapar. İnsan eski Türkiye'yi özlüyor arkadaş yahu. Nasıl özlemezsin ki? O zamanlar asgari ücret alan birisi ev kirası verirken o ücretin 1/3'ünü veriyordu. Zaten asgari ücret diye bir şey yoktu. Çocuklar alırdı böyle bellboylar, ofis boylar alırdı. Asgari ücretin bile o dönemki gücü <laughs> şimdikinden kat kat daha büyüktü. Yani siz o dönem yaşasaydınız 90'larda, bunu akçomarlara iletiyorum. Alacağınız rakam bugünün parasıyla 3-4 asgari ücretti. Ama şimdiki asgari ücret yeni Türkiye'de AK Parti Türkiye'sinde bir asgari ücret evin kirasına yetmiyor. Asgari ücret 380 euro, ev kiraları başlıyor 500-600 eurodan 1000 euroya fırlıyor, 1500 euroya fırlıyor. E ne diyoruz? Yaparsa AK Parti yapar. Şimdi ne yapıyoruz? Videoyu paylaşacağız. Bak, beğeneceğiz, abone olacağız kanala. Beğeneceğiz ki daha çok kişiye ulaşalım. Videoyu cep telefonundan izliyorsanız arkadaşlarınıza da izletin. Millet uyansın. Derdimiz bu. Başka bir derdimiz